Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tekrar karşınızda Zula kabus moduyla karşınızdayım. Her zaman Assetto Corsa olmaz çünkü bazen farklı şeyler de atabiliriz artık. Kabus modu hiç oynamadım. Hatırlıyorsunuz yani en son tanıdım oynadık. Ama bu hesapta oynamadık zaten hatırladığım kadarıyla. Nasıl setim? Nasıl, mükemmel değil mi? Aha benim. Buyurun benim. Bir şey mi dedin? Oo bak bu çok iyi tarıyor ya. Sen çok iyi tarıyorsun yeğenim. Başkasını da yaptım. Dur oğlum, yukarı çıkacağım. Kim vurdu lan buna? Baba beni öldürdüler. Ben gittim. Benim diğer kardeşim nerede? Kaça kaç yapıyoruz? Bak bak bir virüs gibi artık sanmışım ya. Bu öldü, bu öldü, bu gitti artık. Sen gittin artık. Oynuyor ya kardeş. Bu arada hepsi arkadaşlarım da hiçbirinde arayabileceğim yani hiçbirinde Instagram yaptığım Discord falan olmadığı için aramıyorum. Aha dur dur dur. Bunu öldürsen diğer öldürürüm seni. Oğlum öldürsene. Sen malsın. Bizim kafana tüküreyim. İnşallah ben olmam. İnşallah ben olmam. Zenci mamnu. Mal aşağı atladı salak. Kafasına tükürdüm. Nerede? Aa, birini daha yaptı. Bir tane daha mı oldu? Oo, iki kişiler. Baba iki kişiler. Nerede? Oğlum adam nerede? Bir dokunulmazlığı açtı. Onu ben öldüreceğim. Onu ben öldürmek istiyorum. Nerede? Oo, sağda bir tane var. Nerede diğeri? Baba alfa nerede? Nerede nerede nerede? Gerizekalı herif ya. Aptal mısın sen?
Gerizekalı korkuttun beni aptal. Bu da birbirini savunuyor bu arada. Yemin ederim. Ben daha demin düşerek mi öldüm? Aha biz kazandık. Tam sıkıntı yok ya. Kazansak da olur. Puan hala 10 mu benim, yani ayıp ediyorum şimdi. Şimdi ben bu mutantı da görürsünüz hepinizinkini. Sana bıçak atacağım. Ya şimdi bak. Gerizekalı ya. Flash atıp duruyor. Vitamin oldu. Bir tane nerede bir tane? En çok hasarı ben verdim bu arada. Şimdi sen de ananı da. Tamam. Şimdi kim mutant? Lan oğlum şimdi ben sizi ne yaptım? Ben sizi ne yaptım? Ben sizi ne yaptım? Betayım lan ben. Betayım lan ben. Uf ya ben onu aldıydım ya. Aha Deccal geliyor, Deccal geliyor. Nerede Deccal nerede? Deccal bu mu? Oha aşağıda bir şeyler oldu. Baba her şey yukarıda olup bitiyor, ben yukarı çıkmam lazım. Deccal nerede? Aha Deccal, Deccal. Deccal, Deccal. Abi ben de Deccal oldum. Çık lan beni sallan sallan sallan. Ama bak ben çevirdim onu. Lan ben çevirmedim mi? Sen mi çevirdin? Hayır hayır. Baba kaç kişi var? Bir kişi mi var? O da kral oluyor, bizi alır. Aha aha sıkıyor. Aha nereden geliyor ses? Aha gördüm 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 gördüm. Çok mükemmel bir yerde pusuyorsun kardeşim cidden. Ne adamsın ya. Aa, mutantlar kazandı kardeş benim sayemde. Benim sayemde 43 puan var bak. Bir de adama 300 puan veriyorsun, bana 43 puan. Öyle olsun kardeş.
Deccal kim? Aha Deccal. Deccal, Deccal, Deccal. Deccal öldürmüş mü? Daha var mı? Aha Deccal. Deccal, Deccal. Deccal. Deccal geliyor. Deccal geliyor. Ah Deccal. <laughs> Oğlum vitaminleri. Aa Deccal, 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 Deccal geliyor. Deccal, Deccal, Deccal. Deccal. Ha bunu Deccal yaptım. Oğlum kaç canım veriyorsun sen? Çok bir canım götürmedin. Aa bak abiniz artık Deccal oldu. Deccal. Ben çoğunu yapardım da. Deccal. Aha. Baba Deccal olmak çok iyi ya. Tam baba Deccaller kazandı yani biz kazandık. Kaç puanım var? 55 puanım var benim. Şak. Kim Deccal? Ben Deccal olayım. Kim Deccal? Bu mu Deccal? Dur oğlum, dokunulmazlığı açtı. Aşağı indi, aşağı indi. Deccal aşağıda mal. Ha bak bu da benim kafadan. Oğlum Deccal'i kim nerede öldürdünüz lan? Deccal gitti kardeşler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik hep beraber mükemmel bir eğlence oldu bizim için de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.